Bu makine ne kadar abi?
O şu an 400 bin lira falan.
53 milyar aldım. 57,5'a pazarlıksız veriyorum. Nasıl bu telefon nasıl 20 milyar ya?
Bu arabada su kaçağı var. Conta yanık mı değil mi testi? Yani contası yanık demek.
Motor kötü mü demek?
Ben onu kopartmadım. Şunu verir.
Abi diğer ekspertizler gibi tornavidayla boyayı kaldırmayacaksın değil mi? Kanki almazsan bak alıcı çıktı.
İşi güzelmiş ama.
Bayağı Mercedes gibi ya. Lan beni herkes tanıyor motor aleminde. Ben eski profesyonel yarışçı.
Ne zaman oldu abi olay?
Biz de gittik rahmetli babamın karşısına çektik arabayı.
Fark etmiyor abi.
Rahmetli korur diye.
Fark etmiyor.
Mezarlığın oraya çekmiştim arabayı.
Kanki notere mi geçiyoruz? Volkan Bey hayırlı olsun diyelim mi? Artı bir arkadaşlar.
Buyur diyor. Gel bir abone de benden.
Abi o Allah aşkına. Abi sen de olsana be.
Ne?
Abone. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burada bizim kuntreyimiz var. Bugün büyük ihtimalle gidecek. Arkadaşlar peder aradı. Evet, aracımızı getirdik. Dedim ki neden dedim YouTube videosu çekmiyorum. Çünkü aga arabayı uygun fiyata veriyorum şu piyasada. 2008 model araba, benzin, LPG görüyorsunuz. Zaten adam geldi dedi resimdekilerden de güzelmiş hesabı. Şimdi tanıdık bir ustası varmış. Sanayiye geldik, dedim bari dedim hani bir video çekeyim. O da sağ olsun izin verdi. Arabayı göstereceğiz. Bu süreci sizlere gösterelim bakalım. Araba alırken satarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları da öğrenmiş olun arkadaşlar. Kontrak arabamız da burada. Adam çok beğendi gidişini vesaire falan filan. Bu arada 57.5'a satıyorum. Zaten aşağı yukarı bana da o fiyata geldi. Hani bakım falan yaptım. İnanın bir kazanç olmadan satıyorum. Çünkü yakında baba yurt dışında vloglar gelecek onun için. Bugün hatta bir laptop alacağım. Belki onu da bir sonraki videoda izlersiniz. Motorla gideceğim. Motovlog tarzında bir video olacak. Volkan kardeşimiz burada. Umarım hayırlısı olur.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs>
İnşallah. İlk defa alıyorum çünkü chery.
Yani benim de ilk arabam chery ama umarım memnun kalırsın. Bir 5-6 kilometre, hatta bir 10 kilometre kullandık, sanayiye geldik.
İnşallah. Ben bayağı memnun kaldım ya.
Nasıldı araba?
Hiç yani ön yargılarımı resmen kırdı araba resmen.
Değil mi? Şimdi bir de ustana göster, kafan rahat olsun.
Benim ön... Aynen.
Ondan sonra bir noter işlemlere başlar.
Anahtar sende mi?
<laughs> Ben de. Bir koltuğun şurasında bir deforma var. Aynen.
Ya
Orada ufaktan bir deforma var.
çocuk arabasını koyacağım şey. Çocuk koltuğu koyacağım kanka.
Sığar ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir ekspertizciye geldik. Kardeşimiz bir eksperini yaptıracak. Onun da içi rahat olsun en azından. Bakalım arabada benim bilmediğim bir şeyler çıkacak mı? İnşallah çıkmaz. Gerçi ekspertiz raporları vardı önceden. Onları da şöyle göstereyim. Şuradan bagajımızı açalım.
Muayenesine daha var değil mi?
1,5 sene var. Ruhsatta yazıyor bak. Neyse abi, bagajda kapıda falan işlem boyası var. Tavan, ön kapı, sağ sol çamurluk vesaire. Hatasız arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şaseler falan hatasız. Zaten arkadaşlar da ekspertiz raporlarını attık. Bakalım bunun haricinde bir şey çıkacak mı? Ben de merak ettim şimdi. Çıkmayacağını düşünüyorum ama yine de bir baktırsın. İçi rahat olsun. Evet arkadaşlar, ekspere geldik. Ustam isim neydi?
Uğur.
Uğur abi bir bak bakalım arabamızda ne var ne yok.
Bakacağız.
<laughs> Bu makine ne kadar abi?
O şu an 400 bin lira falan.
Bu.
Tabii ki.
Şaka yapıyorsun.
Şaka değil, gerçek.
400 milyar. Ha, insanlar diyor şimdi 2 dakika bakıyor 500 liraya alıyor indire.
Tabii ya, ne kadar kolay bak. Tek 2 dakika bakıyor 500 oluyor.
Sen şimdi bu makineyi 400 milyar al Bitcoin'e yatırsaydın şu an milyonluktun değil mi abi? Öyle de bir şey.
Ya batarsak?
<laughs> Ya batarsak o da var. Şimdi bizim arabayı bir ara ben takla atmıştım. Sıkıntı olmasın. Ne? Çıkar mı? <laughs> Takla. Taklayı çözeriz. Takla çıkarsa alır mısın? Kanki senin ismin Volkan'dı değil mi? Bugün Volkan da arkadaşlar Esenyurt'tan 1,5 saatte geldi. Maşallah.
Bağcılar Göztepe'de araba. Telefonda bana 56 bin lira dedi abi. Dedi gel yine pazarlık yaparız dedi.
Biz pazarlık da yapmadık. 192 okey.
He. Dedi gel pazarlık yine yaparız dedi. Sen dedi yabancımız değilsin dedi. Abi adama ulaşamıyorum. Fiyatı 65 liraya çıkartmış ya.
Ya bana diyor ki alma zaten diyor. Cuma akşamı diyor dolar diyor 10 milyon olacak, ben de arabayı 205 milyar yapacağım diyor. Elimi öpene diye vereceğim.
Harbiden ha, dolar oldu 10 lira. Gerçi bu videoyu artık bir sene sonra izledikleri zaman insanlar belki 15 lira olacak. Bu arada vallahi ben sana da söyledim. Bu arabayı 3 ay önce aldım. Ustam sen de dinle. Vallahi bak 53 milyar aldım 3 ay önce. 57,5'a pazarlıksız veriyorum.
Boyalı yaptık tamam mı?
Pazarlıksız değil bir dakika. Pazarlıksız ha.
Yaparız ya bir şeyler yaparız.
<laughs> Yaparız yaparız. Ben sana dedim dün telefonda dedim boşuna gelirsin dedim. <laughs> Şimdi 4 milyar 3 ayda normal değil mi abi? Üstüne koydum. Zaten 2-2,5 masraf ettim buna.
Abi normal.
Bir de trigger falan değiştirdim işte. Trigger falan yeni.
Biraz ben şimdi masraf çıkartayım sana. 3 lirayı oradan düşürelim.
Alamaz abi. Hiç sıkıntı yok.
Niye?
Alamaz. <laughs>
Almayız abi. Bende araba var, onu veririz. Sen sıkıntı yapma abi.
Yani. <laughs>
Karabor. Ya Vatan Bilgisayar, Teknosa, Bavul her yere arıyorum. Telefon alacağım. Lavuk bana ne dedi biliyor musun? Almayın dedi. Pazartesi dedi zaten 19 olacak dedi telefon.
Şu telefonu da bir göster ha. 13 Pro.
Telefonu 13 almadım ya.
Kaç?
12 Pro Max 256 aldım.
Nasıl bu telefon nasıl 20 milyar ya?
19.
19 milyar. Ha bu şey yurt içi garantili değil mi?
Türkiye. Alo.
Türkiye garanti. Maşallah arkadaşlar telefona bak.
Tamam abi, bir araba var. Sonraki araba sensin.
Hafifmiş lan o. Evet ustam bakarken bir de anlatır mısın izleyicilerimize?
Şimdi kaportasına bakıyoruz ilk baş. Boya değişen, hasar, takla atmış mı atmamış mı, havanında vesaire, şaselerinde. Ondan sonra kaporta mekanik işlerine gireceğiz. Ondan sonra raporu ben sana sunacağım. Orayı dondur.
Tamam. Buraları orijinalmiş çamurlu. Bakalım harbiden orijinal mi arkadaşlar?
Bu çamurluk değişim.
Nasıl değişim?
Nasıl ya? Olamaz.
Abi korkutma beni, sen de var ya ciddi söylüyorsun zannettim.
Yok ya.
Burada lokal boya varmış.
Ya bırak komple boya.
Ben senin işini kolaylaştırırım.
Kanka ben işimi zaten yapıyorum ya.
<laughs> Makine söylüyor diyorsun ha.
Tabii.
Abi diğer ekspertizler gibi tornavidayla boyayı kaldırmayacaksın değil mi? O yüzden ben videoyu çekiyorum.
Onlar var ya onlar. Onlar kendilerini biliyorlar.
Bu arabanın başındayım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Adamın arabasını komple kazımış ya 0 Honda'yı. Diyor ki nasıl çözebilirim? Yapma oğlum o zaman bu işi. Sol arka çamurlar boyalı ya.
Şimdi süspansiyonuna falan bakacaklar. Arabayı bir alttan görelim bakayım ya.
Kanka bunun derneği niye yanmış böyle?
Abi bunlar da hastalık ya.
Allah Allah.
Bütün kaput, tavan. Hepsinde yanıyor.
Çevrenin hepsinde var abi boya. Olmayanlarda da araç komple boyalı abi.
Fabrikasyon boya hatası bu.
Olabilir.
Ya ben bunu ilk çıktığı zaman Mercedes'e benzetiyordum bu arabayı. Ben kasası var ya, birebir Mercedes.
Onun motoru var abi.
Mercedes motoru mu? Abi.
Ya motorun ne olduğunu bilmiyorum da.
Yani genellikle yağ kaçırır mı?
O normal kanka ya. Su kaçağı varmış bu arabada. Yapıldı mı?
Şu an akıtmadığına göre.
Motor kısmında yağ kaçakları var. Sol aksın dış körüğü patlak. Rot başları bozuk yaz.
Ha burası mı?
Ön lastiklerde aşınma var.
Evet, arabamızın altı.
Egzozda kaçak var. Şurada kaçak yok. Çürüme yapmış.
Ha şurası.
Kartelde kaynak var.
Oradan vurmuş mu altı?
Yok, vurmamış. Alüminyum ya bu. Sökerken büyük ihtimalle ya diş atlatmış ya kırmış. Kaçırmasın diye sıvı conta yapmışlar. Kardeşim bu arabada su kaçağı var, tamam mı? Olmuş. Bu arada contanın yanıp yanmadığını bilmiyoruz. Şöyle bir test var. Bunu yaptırmak istersen artı bir ücreti var, bilgin olsun. Hani conta yanık mı değil mi testi.
Ne kadar bu abi?
Bu 100 lira. %100 sonuç veriyor. Şu şekilde de değerleri çıkıyor. 15 dakika sürüyor, bilgin olsun.
Tamam abi yaptıralım yani araba alacağız yani 100 liradan kaçıp da 5 bin 10 bin liradan.
Tamam. Yani arabacı indir o zaman. Hemen conta testini yapalım. O conta hararete bak, 90 olması lazım. 15 dakika sürüyor abi, bilgin olsun yani. 15 dakika zamanımızı alacağız.
Tamam abi.
Tamam abi yani çok rahat.
Alıcı ne istiyorsa ben karışmıyorum. Araba ona o hazır sonuçta.
Bunu yedek su tankının içine atıyoruz abi. Tamam mı? Eğer ki burada bir sıkıntı varsa, mesela geçen bir tane Opel Astra'ya yaptım. Aynen böyle çıktı. Kırmızı. Kaçak. Yani contası yanık demek.
Motor kötü mü demek? Ne kadar masraf yani?
Onu bilemezsin. 5 lira, 10 lira.
Abi kırdın.
Kırılan kalplerde olmasın da bu olsun be. Bırak sen.
Abi hararet 90. Evet, bunu da ilk defa görüyorum.
Şimdi bunu atıyoruz. Şöyle. Suyun içine.
Ne dönüyor abi buna?
Bu şimdi motorun içindeki yanmayı ölçüyor kardeşim. Aleykümselam Eyüp abim.
Motorumuza bakalım yanma var mı arkadaşlar? Motorumuz da pismiş be. Evet arkadaşlar bakalım rengi ne olmuş, ben de merak ettim açıkçası. İyi, kırmızı değil en azından ya.
Yok.
Güzel değil mi?
Motorda conta yanıklığı yok.
Oh be, vallahi ben rahatladım.
Vallahi ben de rahatladım.
<laughs> Çünkü conta yanık olsa sen almayacaktın büyük ihtimalle.
Olmaz zaten. Alır mı adam onu conta yanık olsa?
Niye abi, contası ne ki ya?
Bunun contası 3-4 bin lira para tutar.
Allah Allah.
Tabii ya.
Ben bunu alırken ustama götürdüm.
Ya usta onu anlayamaz ki. Motorun içinde yanma varsa
Yok ya, yakıyor mu falan baktı, o yüzden almıştım ben de zaten.
usta onu anlamaz ki. O test.
Çok şükür yırttık abi.
Buradan İsmail Usta'ya da selamlar. Abi sen bunu nasıl koparttın Allah aşkına ya? Bir dakika.
Önce ben onu kopartmadım. Şunu verir misin?
Şaka yapıyorum abi.
Koy şuraya. Hadi al bakayım.
Evet, aracımızın süspansiyonları çalışıyor mu testi? Görüyor musun bak, araba sallanmıyor bile. 10 üzerinden 11. İyi bari contası yanık değilmiş de korktum ha harbiden. Lan dedim de şimdi conta monta yanıktır. Şimdi fren testi ustam bu. Efendim?
Aynen, arka fren.
Evet arkadaşlar, arka fren tutuyor mu? Tuttu. Güzel. Burada da ekran var arkadaşlar. Oradan bakıyorlar. Görüyorsunuz. El freni zayıf değil mi biraz? El freni zayıf çıktı, biliyordum bunu. Şimdi ön süspansiyon testi abi. Bakalım süspansiyonlar çalışıyor mu? Şuradan mouse'la ayarlıyor. Arabanın içinden de kablosuz kumandayla hop başlatıyor abi. Arabada sallanma yok be. Süspansiyonları çok iyi ya bunun, konforlu. Dyno'ya girecek mi? Evet, sürüş testi. Lan bücürük. Pişt. Dört cam çalışıyor.
Kodları çalışmıyor.
Kapı kolu çalışmıyor, evet söyledim. Bir de burası çalışmıyor.
Sunroof çalışmıyor.
Sunroof yarım açılıyor, evet. Motorunda yağ yakma falan yok değil mi ustam?
Yok.
İşi güzelmiş ama abi.
Aynen Mercedes gibi ya.
Aynen aynen, çok konforlu ya. 57 buçuğa satıyorum abi.
Yanlış anlama, 57 buçuk araba kalmadı.
57 buçuğa bu model bile yok yani, çok uyguna koydum ben.
Vaz geçerse ben alayım.
<laughs> Veririm valla. Kanki almazsan bak alıcı çıktı. <laughs> Valla almazsa diye alın diyor.
Ya o ona biner mi?
Egzoz mu var ya?
Yok, patlak egzoz. Golf 7.5 var adamda, biner mi buna?
Oo, hayalimdeki araba. <laughs>
Abi egzozdaki patlaklığı duyuyorsun değil mi?
Evet.
Bak o arka şey değişebilir, haberin olsun.
Egzoz katalizatör mü?
Katalizatör değişebilir. Tamam mı?
Tamam.
Hani o biraz maliyetli olur. Sunroof çalışmıyor.
Yeşil yani.
Yarım çalışıyor.
Bu böyle otomatik kilit oluyor ya. O yüzden büyük ihtimalle teli çıkmış değil mi kapının? Ben inşallah arkadaşlar son devre kadar vuruyor abi. Abi camını kapatabilir misin be?
Hızımızı mı kesiyor?
Yok, kamerada rüzgar sesi çıkmasın. Aynen. Hızımızı gidiyor. Ben bunu orijinal sesi zannediyordum. Aldığımda da böyleydi.
Ben de ilk başta dışarıdan duyunca öyle zannettim de.
Airbag var, 4 cam otomatik.
Ya ben sana söyleyeyim mi? 50 bin liraya binilebilecek en güzel araba.
Yok abi bu 2008 model araba yok. 2000 model var, 50-60 milyar.
Hatta Doğan'ı alacaktım. 55 milyara vermedi bana boş haliyle.
2008.
24 milyara aldık
2008.
Allah Allah.
beraber.
Bilmem ne 2008. Diğer arabayla mı karıştırdık?
Hangi Geri mi satın aldı?
<laughs> 2008 araba niye 2009 değil?
Niye?
Aynı.
Sürüşü nasıl Uğur abi?
Çok iyi. Süper araba.
Değil mi? Konforlu.
Konforlu.
Ben de ilk teste çıktığım zaman aşık olmuştum araba.
Şimdi niye satıyorsun sen bunu, satma?
Aa, bende yarış motoru var. Yurt dışına çıkacağım.
Ne var?
1000 arar var.
Ne var?
1000 arar. Yurt dışına çıkacağım, bir de kredi borcum falan var.
Honda.
Laptop falan alacağım. Dedim en iyisi duracağını satayım.
Tamam.
Durduğu yerde masraf. Sen beni tanıyor musun?
Bak. Lan beni herkes tanıyor motor aleminde. Ben eski profesyonel yarışçı. Araba çok iyi değil mi abi? Bence hiç ses yok abi.
Şu an test için mi böyle kullanıyorsun yoksa hep böyle mi kullanıyorsun abi?
Yol ya. Yok. Normalde bunda yağ kaçakları olduğu için, aksın kafasında boşluk olduğu için makineye bağlamıyoruz, dyno'ya. Yol testi yapıyoruz.
He, anladım.
Çok sıkmadan.
Ha, gidiyor mu diye bakıyorsun.
Tabii yok, bir sıkıntı yok arabada.
Anladım.
Sadece şimdi söyleyeceğim oraya gidince. Rot başları değişecek. Sol aksın dış körüğü değişecek.
Hı hı. Aciliyeti var mı peki bunların?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O.
Mekanik konuda her zaman ne kadar çabuk yaptırırsan o kadar az masraf edersin.
Hı.
Şimdi sen bu rot başını yapmıyorsun, lastikleri bozuyor. Mesela lastikleri bozmuş. Arka lastikler çok iyi, ön lastikler bitme aşamasında.
Hı hı.
Bu neden? Rot başlarının bozuk olmasından.
Hı.
Mesela sol aksın dış körüğü yırtık. Sonra ne yapacak? Yağ bitecek, aksın içini bozacak.
Evet abi.
Anladın mı?
Anladım.
Nedir orada? 50 lira masraf olacak, 500 lira. 500 lira masraf 1000 lira. Şimdi bu arabanın iki tane rot başı bozuk.
Tabii tabii abi.
Keşke zamanında değişseydi, lastikler değişmezdi. Şimdi iki tane lastik alacaksın. İki lastik alsan bugün 0. 350'den 700 lira.
2000 lira.
Bu çıkanlar hep böyle, az önce bize giriyorlardı Zafer abiyle ya.
Aa, aynen burası.
Hiç herif sola hiç bakmıyor.
Burayı sen tepe.
Hiç böyle test ederken patladığın oldu mu abi?
Ben mi?
Evet.
Ağzını ayrı açma kardeşim.
Soruyorum sadece.
Ne tür patlaması lan?
<laughs> Baksana çıkıyorlar yoldan falan.
Çıkabilirler. Dikkatli sürücüyüz.
İnsanlık hali.
Patlasak da
Yani başkası hata yapabilir.
firmamızın sigortası var yani, o konuda gönlün rahat, rahat olsun. Araba dükkanın içinde devrilebilir, düşebilir, yanabilir. Yol testinde kaza olabilir.
Vay.
Bunların hepsini sigorta karşılıyor.
Ben bu arabanın sigortasını mesela normalde sigortalar karşı diyelim suçlusun. Karşı arabanın 40 milyarına kadar karşılıyormuş.
Ne oldu?
İMM'sini yüksek yaptım.
Ben gittim şeyini yükselttirdim, evet, sınırsız yaptırdım.
İMM'sini. Tabii tabii, artık sigortalar öyle.
Öyle aynen
Evet.
Misal ucuza sigorta yapıyorlar ya abi.
abi, dikkat etmek lazım.
Bir 500'e 300'e falan. Adam diyor ki
Ya şeyini kaptı.
Ucuz diye gidiyor onları yaptırıyorlar.
he, misal sana diyor ki ben kaza yaptın ya 20 milyar karşılarım. İstersen 400 milyar masraf çıksın diyor. 380 lira senden alırım.
Öyle de şey seçtiğin sigorta şirketi de önemli ya.
Ha, tabii ki.
Mesela yolda kaldın, çekici ücretsiz oluyor.
Ha, vallahi abi benim ya adam 20 yıllık
Buradan insanlar da bilinçli olsun arkadaşlar yani.
hemen hayalet ekranı çaldılar benim.
Oo.
Kaç para saklaydın o işte?
27 bin lira yazdı.
Oo.
1,5 ayda şeye bekledim.
Sıfıra araba 2000-3000 kilometredeyken ekranları falan çaldılar.
Abi otoparka koymak lazım işte.
Çok söyledim ama sakalı kestirdim. 10 kere söyledim abi.
Biraz yürüyeceksin ama işte.
Lan yok, otopark burası, evi burası.
Ha, yakın mı?
Yan yana.
Abi aylık alsana oradan.
Bir de mübarek yer otopark, caminin altı. Korunuyor yani, söyledim. <laughs>
Ulan biz de gittik rahmetli babamın karşısına çektik arabayı.
Fark etmiyor abi.
Rahmetli korur diye.
Fark etmiyor.
Mezarlığın oraya çekmiştim arabayı.
Neydi araba abi?
Golf işte 7.
Ha, Golf. Oo, Golf
Ben bile bazen düşünüyorum şimdi bu arabayı aldığım zaman bizim belediyenin otoparkına falan bırakayım mı diye.
Hayat sana bana zor. Onlara
Kanka görüyorsun bak, milyarlık double ekran var.
<laughs>
Ben mesela bunu bizim mahallede çıkmaz sokak var abi. En arkaya çekiyorum. Oh, kafam rahat. Ne zaman oldu abi bu olay?
Yazık.
işte daha yeni oldu ya. Bak bunda etrafını boşaltmış. Yani ekranı da alacak.
Airbag mi almış?
Airbag'i almamış.
Airbag'i almamış şey, hayalet ekranı almış.
Sadece hayal işte göstergeyi almış.
Göstergeni. Teybi almamışlar mıydı?
He.
Teybin etrafını boşaltmışlar işte. Orada servisçiler, şeyciler çok olduğu için. Şey yapmadı.
Kamera kaydı var mı?
Kamera kaydı. Adamın arabası dükkanın önüne soyuyorlar. Şey yapmamışlar. Yakalayamıyorlar.
Geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun.
Vallahi geçmiş olsun abi.
O gece işte 5 tane arabayı patlatmışlar. Aynı Eyüp bölgesinde. Polis geldi. Dedi selamünaleyküm. Parçasını biz çaldık.
Neyse buraları koymayayım da sıkıntı olur.
Ne?
<laughs> iPhone da yakıştı ha Uğur abi.
Bana mı?
Ekspertizler de kazanıyor be.
Değil mi? Oradan da bunu aldım.
Az önce diyor ki 5 dakikada 500 alıyor, ne yapayım ya?
<laughs>
500-500 alıyorsun diyor.
Dyno makinesinin fiyatını biliyor musun abi? Senin isim neydi bu arada?
Benim İsmail de 500 oluyor da adam az önce sana dedi ki 1 milyonluk arabaya bakıyor.
Adaşız. Şu makine 400 milyarmış üstüne çıktığımız şey. Abi çıkma aman bir şey olur.
Islak mendili.
Evet arkadaşlar, testimizi yaptık. Vallahi ben de üzülüyorum inan. İşte ne yapalım dünya hali. Pastayla geçer mi abi, siz biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum, ben hiç bilmiyorum.
Onun farklı bir ilacı çıkmış.
Yeni sistem ha. Onu diyorum işte yani.
Hikaye.
Hikaye abi.
Hikaye mi?
Hikaye 3 ay yaptırdım abi.
O değil de İsmail abi.
Şey yaptım.
Bir abone olur musun be? Sana da artı bir arkadaşlar.
Gel bir abone de benden.
500. Abi o Allah aşkına. Abi sen de olsana be.
Ne?
Abone.
Bu şimdi YouTuber. YouTube'da video çekiyorlar ya.
YouTuber abi.
500 bin tane abonesi var. Bu arabayı alıyor, bu arabanın parasını oradan kazanıyor.
Abi bak bildirimleri açmadım bir saniye. Bak arkadaşlar bunu kimse yapmıyor.
Aç aç.
Lütfen yapın da. Sana şimdi video attığım zaman bildirim gelecek telefonuna abi.
İzleyicini da çekti abi. Ha?
Allah bağışlasın. İsmi ne?
Elif Ayda.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 4 taklalı dobloyu anlatacağım.
Oo güzel reklam da çıkıyor arkadaşlar.
535 bin abonem var. Fena değilsin ha.
Güzel güzel. 5 yıllık emek abi. Bak sen de bildirimleri açmadın abi, gözünü seveyim.
Niye izliyorlar bunu? Ben anlamadım. Niye izliyorlar?
Niye?
Niye izliyorlar oğlum? Başka işleri yok.
Heh açtı. Bir videoda söyle ya. Diyor modeline göre bir ton özelliği var diyor. <laughs> Arkadaşlar arabamız bakalım diğer eksper gibi mi çıktı? Aşağı yukarı aynı ya hepsi.
Arabayı kaldır.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Tamam. Bundan önce bir Clio vardı 1-2. Allah belasını versin. Ezan okunuyor bak. Hani inşallah yanar gider. 20 bin lira harcadım abi. Motor yaptırdım. Yine tutmadı, yine tutmadı ya.
Al.
Kazalı mıydı önden?
Değildi.
Allah Allah.
Benzinli motor blok üstü blok çatlamıştır onda.
Abi 20 bin lira motorunu sıfırdan yaptırdım. Yine tutmadı abi ya.
Uğur abi teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Memnun oldum.
Yere bağlı mı bu?
Tabii ki. Yere bağlı. Yere bağlı olmazsa olmaz. Otodoktor diye başlık aç.
Kanki notere mi geçiyoruz? Burada nerede varmış? 5'te kapanmıyor mu?
Aa doğru. Bugün ben hafta içi zannediyorum ha. Ben bugün arabayı hafta içi zannediyorum ha. Bu arada arkadaşlar deposu da full. Ama merak etme, pazartesiye kadar kullanmam bu arabayı. <laughs> Artık gitti sana. Evet, bu videomuzun burada sonuna gelelim mi? Volkan Bey, hayırlı olsun diyelim mi?
Gelelim, hayırlı uğurlu olsun.
Ver elini, videoyu bitirelim burada.
Bitirelim.
Buradan videoyu beğenir misiniz der misin? Bak söylemeyi unuttum ben.
Videoyu beğenir misiniz?
<laughs> Beğenir misin? Evet arkadaşlar.
Şimdi biz burada neredeyiz? Eyüp'teyiz değil mi?
Eyüp'teyiz. Ben seni şeye bırakacağım işte minibüse.
Bakıyorum noter var mı diye.
O iyi, sen daha Esenyurt'a gideceksin. Ben daha Eminönü'ne gideceğim. Bir keresinde 98 Audi A3'ü aynı böyle bir arkadaş geldi Ankara'dan. Ulan ekspere soktu. 98 model araba. Abi adam kaportaya baktırdı. Ekspertizci dedi ki alma. Adam almadı gitti. 500 lira ekspert parası verdi. Ekspere ne kadar ödedin?
500 lira.
Ha, 500. Bize indirimli fiyat değil mi? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arabamızın da sonuna geldik. Bu aralar araba almayı da düşünmüyorum. Yeni araba ne olacak demeyin. Çünkü biraz borçlara gidecek. Ve de tatile gidecek.
Alo.
Ciao bella. Ciao bella.